Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç türünde bir sözcük vardır? Öncelikle kısa bir bilgi verelim. Arkadaşlar, ki bağlacı bazı sözcüklerle kalıplaştığı için bu sözcüklerle bitişik yazılmaktadır. Sözcüklerin neler olduğuna bakalım. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki. Şimdi ki bağlacının kalıplaşarak bitişik yazıldığı bu sözcüklerin bazıları bağlaç değil zarf görevindedir. Bunların içerisinde sanki, belki ve illaki sözcükleri bağlaç değil zarftır arkadaşlar. Bunlara asla ve asla bağlaç demeyin arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bu sorunun çözümüyle ilgili illaki bizlerin yardımına ihtiyaç duyacaklar. Şimdi burada geçen illaki sözcüğü bir bağlaç değil bir zarftır. Ayrıca çözümüyle sözcüğünde geçen ile ve anlamına gelmediği için bu da bir edattır. Dolayısıyla bu cümlede bağlaç türünde bir ifade yok. Bu cümleyi geçiyorum. O çocuk yüzüyle bana bakınca sanki bütün dünya benim olurdu. Burada geçen sanki sözcüğü de bağlaç değil zarftır. Ayrıca yüzüyle sözcüğünde geçen ile yine ve anlamına gelmediği için bu da bir edattır. Yani bu cümlede de bağlaç yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Yıllarca çalışmasına rağmen başını sokacak küçük bir ev alamamıştı. Şimdi burada geçen e rağmen ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Buna edat dedik. Cümlede yine bağlaç yok. Bu cümleyi geçiyoruz. Çocukluğumdan beri hayalini kurduğum avukatlığa geçen yıl başladım. Bu cümlede geçen den beri ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Ayrıca cümlede yine bağlaç yok. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Kendimizi ispatlamak için meğer ne büyük saçmalıklar yapmışız gençliğimizde. Şimdi bu cümlede geçen meğer sözcüğü daima bağlaç görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük ki bağlacıyla kalıplaşıp bitişik de yazılabilir. Yani meğer sözcüğü de bağlaçtır. Meğer ki sözcüğü de bağlaçtır. Dolayısıyla burada bağlacı bulduk. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.